Bir sema örtü, yıldızlar kandil. Kıyısına oturmuşum yalnızlığın. Hasret çekerim içime. Sigaram rüzgar ve şarkılar, dalgalar. Kıyısına oturmuşum sessizliğin. Kimse yok. Uzaktan uyku sesleri geliyor. Kulağım delik. Kimsesizliğe. Koca bir dünya, bir iskemle, bir iskele. Anılardan bir yığın resim, yerlerde hep. Kıyısına oturmuşum hatıraların. Yalnızlığın, yalnızlığın o karşı koyulmaz cazibesi. Beni bana yolcu ettirir. Kendimi dinliyorum, kendimi işiterek. Uzak şehirlerin aydınlık camlarını, sessiz sokakların paydosunu seyrediyorum. Sokak lambalarından şiirler çınlıyor kulaklarımda. Seni bile düşünmüyorum. Hiçbir şey düşünmüyorum aslında. Sadece nefes alıyorum. Alabildiğimce işte. Kaygısız bir renk çalındı ufuklara. Geceyi ve gündüzü ayıran. Kıyısında oturmuşum ölümün. Soğuk, ebedi yalnızlık yolunun. Sahi ölüm neydi? Kimsesiz oluşumuzun çığırtısı mı? Yalnızlık senfonisi mi? O zaman neden çabalamak? Neden o kadar mala boğulmak, boğuşmak, yorulmak? Kimsenin kimseyi anlamadığı bu sokakta neden anlaşılmaya çalışmak? Beni kimse anlamıyor deyişimdeki kimselerden biri olmanın komikliğiyle gülüyorum. Yalnızlık, ey yalnızlık. Gecenin ardındaki hakikat. Herkes gittiğinde mi çıka gelirsin? Yoksa varsın da herkes gittiğinde mi fark edilirsin? Kıyısında oturmuşum yalnızlığın. Sahipsiz kalmış bir gökyüzü cebimde. Benim gökyüzüm. Kim inkar edebilir ki bana ait olmadığını? İspat edemem. Siz ispat edin bana ait olmadığını. Kirli oyunların, sahte gülüşlerin, laf sokmaların, engerek sırıtmalarının sahipleri siz söyleyin. Ondan vazgeçtim. Sizin olsun gökyüzü. Ben yalnızlığı seçiyorum. Kimsesiz kalmak değil mi yalnızlık? Gökyüzüm yok, rüzgarım yok, şarkılar yok, sen yoksun. Ben yalnızlığı seçiyorum. Senden sonra bana en çok yalnızlık yakıştı çünkü.